Hiç unutmuyorum, iyi bildiğim temiz bir Müslüman arkadaşım beni bir nikaha götürdü. Nikah, evlenen kız ile oğlanın hem de münevver okumuş, üniversite mezunu, ileri gelenlerden aydın maydın diyorlar ya şimdi, arasanız yüzünde ve yüreğinde zerre kadar aydınlık bulamazsınız ama isimleri aydın heriflerin ya. Zerre kadar yüreklerinde ve yüzlerinde aydınlık bulamazsınız. Ama aydın adamlar münevver oluyorlar. Münevverliğin de ne olduğu anlatılmamıştır millete. Gittik. Benim usulüm ve metodum dairesi içinde dedim ki, evlenen kız ile oğlan burada mı? Evet dediler. Vekile lüzum görmemişler. Bizzat kız ile oğlan orada. Dedim ki ayrı ayrı kız ile oğlan ile ayrı ayrı görüşmem lazım. Nikahlarını, dini nikahlarını kıymadan önce, dini nikahlarını akdetmeden önce kızı ve oğlanı görüp onlara sorulması icap eden mevzuları sormam lazım dedi. Buyurun hocam dediler. Buyurun dediler. Evvela delikanlıyı çağırdım. Bilmem hangi bankada büyük bir şef imiş adam. Üniversite mezunu. Dedim ki kardeşim, siz şimdi resmi nikahınızı yaptırmışsınız, tamam. Ona bir şey demiyorum. Ama şimdi dini nikah yapacaksınız. Ve kelimenin manasını biliyorsunuz. Dini nikah, yani İslami nikah. Dini olduğu için dinen İslam bakımından inmesi icap eden zaruri malumatı, bilgileri soracağım size dedim. Buyurun efendim dedi. Sayar mısınız? otuz iki farzı bana söyler misiniz dedim. İmanın farzı, imanın şartları kaç tanedir? İslam'ın şartı kaç tanedir? Namazın farzı kaç tanedir? Abdestin farzı, teyemmümün, gusül abdestinin farzı kaç tanedir dediğim zaman aklı durdu. Hayatta hiç karşısına çıkmayan soruların karşısına dikildi ve bir kelime, tek kelime söyleyemedi. Söyleyemedi. Üniversiteyi bitirmiş. Üniversiteyi bitirmiş ve dinden, imandan, İslam'dan zerre kadar haberi kalmamış. Görüyor musunuz hepsi? Ben şahidim işin içinde. Dedim ki kardeşim, bari namazın farzını, abdest abdest bilmiyorsunuz. Öyleyse şu Müslüman olmak isteyen bir kimsenin Müslüman olması için diliyle söylemesi, kalbiyle tasdik etmesi icap eden bir kelime-i şehadet var. Şunu aynen okumanız lazım dedim. Ve yemin ederek söyleyeyim, eşhedü kelimesini, kelime-i şehadeti katiyen okuyamadı. Katiyen okuyamadı. Ve adam üniversiteyi bitirmiş, kelime-i şehadeti okuyamıyor hain. Ama zavallı, hiç din ile, dini İslam ile karşı karşıya gelmemiş. İngilizce şarkılar söyleyebiliyor musunuz dedi. İtalyanca şarkılar söyleyebiliyor musunuz? En alasını söylerim dedi. İngilizce şarkıyı söylüyor, bilmem melodileri ezberlemiş, parodileri ezberlemiş, futbol nasıl oynanır, top nasıl pas çekilir, nasıl şut çekilir, nasıl kalede gol olur, bütün o topu öğrenmiş, şarkıyı, türküyü ezberlemiş de Allah'ın insanı vazifeli yaptığı kelime-i şehadeti ezberlememiş. Böyle nesilden ne bekliyorsunuz siz?
Aile ocağında bunların öğretilmesi lazım. Devletin bunları öğretmesi lazım. Mekteplerde bizzat okunması lazım. Yoksa nesli kimse muhafaza edemez. Eğer şu hakikatler öğretilmemişse, anlatılmamışsa, elli tane hükümet değişse hiçbirisi başa çıkamaz bu nesiller. Çünkü temelsiz bunlar, temelsiz, temelsiz bir bina yürümez, çöker. Onun için kardeşlerim, bütün kuvvetimizi, enerjimizi yalnız ve yalnız Hazreti Allah ve Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'dan alarak söylüyorum. Dayandığımız temeller bunlardır. Bu temeller üzerine bu cemiyet teessüs etmezse, teşekkül etmezse hiçbir şey beklemeyin. Evet. Delikanlı bilmedi. Ondan sonra kızı, yanında anası babası falan var tabii, halvette olmamak şartıyla kızı çağırdı. Başına uydurma bir eşarp geçirmiş. Mostura ve maskara bir şey. Geldi. Siz bari dedim, bakın gelin oluyorsunuz, ev kuracaksınız, nesil meydana gelecek sizden. Hadi bakalım siz de amentü billahi ve melaiketihi diye bir şey var ya, amentü denir yani. Siz de bunu okuyun bakayım deyince şaşırıp kaldı ve bir kelime ağzından alamadım. Bilemedim. Ve ondan sonra dedim ki ben şahsen sizin nikahınızı kıymam dedim. Bir şartla kıyarım, size üç gün, beş gün, yedi gün neyse mühlet veririm. Bu mühlet zarfında bu otuz iki farzı aynen ezberlersiniz, öğrenirsiniz, ondan sonra gelir nikahınızı kıyarım dedim. Kıyarım. Siz çünkü zaman veriyorum size, öğrenin efendim. Sen mesela evlenmek istediğin bir kız, eğer dikiş bilmiyorsa, nakış bilmiyorsa, dans etmesini bilmiyorsa, on gün mühlet veriyorsun, dans etmeyi öğrensin de sonra nikahımızı kıyarız diyorsun. Bu İslami bilgilerin dans bilgisinden daha fazla kıymeti ve ehemmiyet yok mu ki mühlet vermiyorsunuz? Ve oradan ayrıldım. Sonra demişler ki, amma da yobaz bir hoca ha demişler. Amma da çalgıcı adam demişler ya. Böyle bir hoca da görmedik, yuh be demişler bana, arkamdan yuh demişler. Ve çekildim orada. Sonra öğrendim ki yine Allah korkusu taşımayan ve içinde ahiret endişesi bulunmayan bir başka hoca gitmiş, onların nikahını kıymış gitmiş. Niye üzerinde durmuyorsunuz? Niye mühlet vermiyorsunuz? Niye bu fırsatı değerlendirmiyorsunuz deyince sesleri çıkmıyor kimsenin. Başka türlü nasıl din olacak? Nasıl İslam kalınacak? Nasıl Müslüman bir nesil meydana gelecek? Lafına olmaz ki. İşte yedi yaşına geldiği zaman niçin insan olarak yaratıldığını öğretmek borcundayız, zorundayız. Neslimize namazı, camiyi, Allah'ın evini öğretmek zorundayız. Allah'ın evini, namaz Allah'ın evinde icra edilir. Allah'ın evine davet edilir. Efendiler, sırası gelmişken zaman zaman üzerinde durduğum bir misali, bir örneği takdim edeyim. Biliyorsunuz, yeryüzünde ilahi kanunlar yürüyor. İlahi, yani Allah'ın kanunları. Allah'ın bütün nebatlara, bütün hayvanlara, bütün insanlara, meleklere, bütün kainata ait bütün kanunları koyan bizzat Hazreti Allah'ın kendisidir Celle Celaluhu. Kanun koyan.
Mesela hayvanlar üzerinde duralım, kısa. Hayvanlar üzerinde duracağız. Şimdi bizzat köylü olanlar, köyde bulunanlar veya köy hayatını tanıyanlar yakinen bilirler. O süt veren hayvanlar, süt veren hayvanlar bir çobanın idaresinde, bir çoban idaresinde yaylalarda otlarlar, meralarda, tarlalarda akşama kadar otlarını toplarlar, sularını içerler, havalarını teneffüs ederler. Akşam olunca, akşam olunca bu hayvanlar yine hep beraber sürü halinde hangi köyün mallarıysa o köye inerler. Hangi kasabanınsa o kasabaya inerler. İndikten sonra sahibinin yolu neresiyse o hayvanlar teker teker ayrılır, her birisi sahibinin evine gider, teslim olurlar. Kimse müdahale etmez onlara. Kendi kendine Allah'ın koyduğu kanun devam eder. Teslim olur. Hatta o kadar cali bir dikkattir ki, insanların dikkatini çeker ki, o süt veren hayvanlar dedim, akşamleyin ev sahibine memelerinde dop dolu süt getirirler. Boş gelmezler, başıboş gelmezler, süt getirirler. O sütü kendi sahipleri kim ise ona teslim ederler. Köylerde dikkat etmişsinizdir. O hayvan memesinde getirdiği sütü her zaman tanıdığı, ısındığı, inandığı ve sevdiği kadınlara teslim eder. Yabancı bir kadın o hayvanın sütünü almak istediği zaman, sağmak istediği zaman o hayvan sütünü çeker, bir damla vermez yabancı kadına. Vermez. Sahibini tanır yani. Sahibini tanır, evini tanır, yolunu tanır, yönünü tanır. Bu ilahi bir kanundur. Tabiatın ortasında Allah kanunudur bu. Kimse değiştiremez bunu. Peki şimdi sırası gelmişken söylemeyelim mi yani? Söylemeyelim mi? Ve şimdi söylemenin sırası değil mi? Eğer bir insanın çocuğuna, yavrusuna niçin hayata geldiği anlatılmamışsa, bu alemlerin, kainatın, eşyanın, maddenin sahibinin Allah olduğu söylenmemişse, peygamber anlatılmamışsa ve evinde, yuvasında, annesinden, babasından öğretilmemişse, mekteplerde öğretilmemişse, bu çocuk memur olsa, amir olsa, en büyük makamlara geçse dahi Allah'ın evini tanımayacak ve namaz kılmayacaktır. Namaz kılmayınca ne olacak? Allah'ın evini tanımayınca ne olacak? Kur'an-ı Kerim bunlar için şöyle diyor. Ülaike kel en'ami belhum edal. İşte namaz kılmayanlar, sahipleri olan, sahibi hakiki olan Allah'ın evini tanımayanlar, camiye gelmeyenler, cemaate katılmayanlar, cuma namazına sokulmayanlar, vaaz-ı nasihat dinlemeyenler, makamları, rütbeleri, dereceleri, memuriyetleri ne olursa olsun onlar akşamları sahibini tanıyan hayvanlardan vallahi daha kötüdürler. Daha kötüdürler. Hayvan sahibini tanıyor, gayesine hizmet ediyor, ev sahibine süt götürüyor. Ama insana bakın ki hayata niçin geldiği anlatılmamıştır.
Devletin radyosunda ve televizyonunda saatlerce bir topun peşinden koşanlar, eğlence sahipleri, serhoşlar, serkeşler, çalgıcılar, şarkıcılar, şantözler, dansözler, deliler, Napolyon'un aşkı, yedi kocalı kadın anlatılmış ve öğretilmiş de bir sefer Allah'tan ve Resulullah'tan, Mevlana'dan, Abdülkadir Geylani'den bahsedilmemiştir. Böyle nesil olur mu? Bu nesil ıslah olur mu efendiler? Mevlana'dan bir bahis geçmiyor, görüyor musunuz? Mevlana'dan bütün dünyanın tanıdığı bu büyük Müslüman Türk milletinin dehasından bahsetmiyor televizyon. Ama İngiliz şarkıcısından, ama İtalyan melunundan, ama